Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. Bugün sizin için gündelik hayatımızda üzerimizden çıkarmadığımız, çok kullandığımız, kimisini zorunluluktan, kimisini modaya uymak için üstümüzde taşıdığımız, tarih içerisinde şekillenerek günümüze ulaşmış, gündelik yaşamımızın vazgeçilmez birer parçası olmuş kıyafetleri derledik. İncir yaprağıyla başlayan bir süreç giyinmek. Bugün milyonlarca liranın döndüğü ve dünyaya yön veren dev bir sektör olarak fark ettirmeden tüm yaşamımızı etkisi altına alıyor. Yüzlerce çeşit kıyafet her yanımızı sarmış durumda. Biz de belki de nereden geldiğini, kaynağının neresi olduğunu bilmediğimiz bu kıyafetleri her gün üstümüzde taşıyoruz. Sizler için üstünüze başınıza farklı bir gözden bakmanızı sağlayacak bir video derledik. Pantolon. Bugün bildiğimiz anlamda pantolonun adı 4. yüzyılda İtalyan hekim olan Pantalone'den gelmekte. Pantalone hekim olması yanında bir fizikçi ve din adamı olarak da biliniyor. Venediklilerin meşhur Commedia dell'Arte etkinliklerinde Aziz Pantalone'yi anmak isteyen sanatçılar onun giydiği söylenilen uzun paçalı giysilerle sahne alıyorlardı. Kökeni 15. yüzyıla dayanıyor bu tiyatroların. Pantalone adını alan bu giysi gezici tiyatrolar sayesinde Avrupa'nın dört bir yanına yayılmış ve benimsenmiş. Öyle ki Fransız devriminin siyasi simgelerinden biri olarak kabul edilmiş. Fransız soylularının giydiği tayta benzeyen uzun kilotlara bir tepki olarak benimsenmiş pantolon. İşçi ve köylü sınıfının üniforması gibi görülmüş. Osmanlı'da ise bildiğimiz anlamda pantolonu ilk giyenler denizciler ve işçiler olmuş. Ondan sonra saraya kadar uzanan dalgayla kitleler tarafından çok hızlı bir şekilde benimsenmiş pantolon. Hollywood filmleriyle de kot pantolon ve kovboy tarzı pantolonlar meşhur olmuş. Şimdi kadınların vazgeçilmezi olan elbiseyle devam edelim. İnsanlık tarihinin ilk icatlarından biri elbise. Tüm toplum ve kültürlerin ataları, göğüslerinden bacaklarının belli bir bölümüne kadar vücutlarını kapatan kıyafetler giymişler.
Etek, atlet ve birçok kıyafet bu ilk elbiselerin üzerinde yapılan oynamalar sayesinde ortaya çıkmış. Tüm kıyafetlerin atası olan elbiseler hem kadın hem de erkek giysisi olarak yüzyıllarca tüm kültürlerde yer almış. Mısır, Pers, Yunan, Roma, Çin gibi birçok medeniyette elbise hem kadın hem erkeklerin ortak elbisesi olarak benimsenmiş. Çağlar içerisinde elbise kullanımını terk eden erkekler bugün elbiseyi bir kıyafet olarak tercih etmezken elbise kadınlar için hala en gözde kıyafet türlerinin başında gelmekte. Etek. Neredeyse insanlık tarihi kadar eski olan etek, ilk insanların giydiği ilkel elbiselerin üst kısımlarının ayrılması sonucunda doğal olarak ortaya çıkan bir kıyafet. Hem her kültür ve ulusun tarihinde ilk dönemlerden itibaren hem erkek hem de kadınlar tarafından kullanıldığı görülebilen etekler, rahat hareket imkanı sağlaması ve temel amaç olan belden aşağısının örtülmesi amacına yönelik olarak hazırlanmış. Afrika, Avrupa, Güney Amerika, Orta ve Doğu Asya gibi hemen her bölgede kullanıldığı görülen etekler tek bir kökene dayandırılamamakta. Buna rağmen tarihçiler modern eteğin atası olarak M.Ö. 3900 yılında bugün Ermenistan toprakları içinde yer alan Areni mağarasında bulunan ve samandan dokunduğu anlaşılan bir etek kalıntısını kabul etmekte. Günümüzde ise bir kadın giysisi olarak bilinen etek sadece İskoçya ve İrlanda'da gündelik bir erkek kıyafeti olarak kabul edilmekte. Ancak yine de tercih edilmemekte. Tişört, İngilizce'de erkeklerin vücutlarının üstünü kapatmak için kullandıkları kıyafetleri tanımlamada genel olarak kullanılan short kelimesi, T harfinin birleşmesiyle oluşan t-shirt bugün dünyada en yaygın kıyafetlerin başında geliyor. T harfine benzemesi sebebiyle bu adı alan tişörtlerin atası faniladır. 1900'lü yılların başında Amerikan askerlerin yün kazakların altına giymeleri için tasarlanan tişörtlerin sokakta giyilmesi o dönemlerde toplumun hazır olmadığı bir marjinallik çizgisini temsil etmekteydi. Tişörtleri bir kıyafet olarak dünyaya kabul ettiren kültürü Hollywood filmleri getirmiştir. Yalnızca sade ve baskısız olarak kullanılan tişörtlere ilk defa 1948'de New York'taki bir seçim kampanyasında yazı yazılıp baskı yapıldığı biliniyor. Üzerinde slogan yazan bu tişörtler günümüzde 1960-1980 arası bir döneme dar kesim olarak bir moda akımına dönüşür.
1980'lerle birlikte rap kültürünün getirdiği bir tarzla bol olarak kullanılmaya başlar. Bugün yine dar kesim tişörtlere bir dönüş yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. Ayakkabı. İlk çağlarda postan ve tahtadan yapılmaya başlandığı düşünülen ayakkabılar tahmin edeceğiniz üzere temel olarak ayak tabanını korumak amaçlı keşfedilmiştir. Sandalet, çarık, çizme, terlik aynı anda birçok kültürde ortaya çıkmıştır. Hollandalı çiftçilerin kullandığı sabolar, Çin İmparatorluğu'nun kadınlarının ayaklarını lotus kadını formuna getirmek için kullanılan ayakkabılar, hatta Orta Asya Türklerinin kullandıkları çarıklara kadar birçok referans sayılabilir. Ancak bağcıklı ve bağcıksız olarak ayırabileceğimiz temel iki ayakkabı türünün 19. yüzyılda daha keskin olarak Batı ülkelerinde öne çıktığını biliyoruz. İlk topuklu ayakkabılar ise 16. yüzyılda yine Avrupa'da üretilen ve mantar topuk olarak bilinen ayakkabılar olarak öne çıkmıştır. Gömlek. İlk olarak Antik Mısır'da örnekleri görülen gömlek, o dönemde birçok komşu medeniyet tarafından da tercih edilmiş. Ticaret yoluyla Antik Yunan dünyasına da taşınan gömlekler Avrupa'ya doğru yolculuğunu sürdürmüştür. Antik dünyada bir statü simgesi olarak öne çıkan gömlekler, örnek olarak Babil'de ne kadar uzun olursa o kadar zenginliği temsil ediyordu. Kısa gömlekler fakirlerin giysisi olarak görülüyordu. Avrupa'da gömlek kültürünü yaygınlaştıran Roma İmparatorluğu bu kıyafetin temel tasarımını Batı dünyasına kazandırmıştır. 15. yüzyılda kollarına manşetlerin eklendiği, 16. yüzyılda ise boyun bölgesi yakalarla süslenerek evrimini tamamlayan gömlek, ilk çağlarda olduğu gibi günümüzde de bir statü göstergesi. Mavi yaka, beyaz yaka nereden çıktı sanıyorsunuz? Üzerimizden çıkarmadığımız, hayatımızda olmazsa olmaz olan birkaç kıyafeti sizin için derlemeye çalıştık. Bir dahaki videomuzda aksesuarların nereden geldiği ile ilgili bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.